Kü- e, Ezel sen ne yapıyorsun?
Ee, düz bir yol.
Efendim?
Yarışıyorum.
Yarış yolu yapıyormuş.
Ben de çiftlik yolu yapıyorum.
Aa, çiftlik yolu. Şamil ne yapıyorsun? Oo.
Ben ne yaptım? Beş, altı.
Harika. Altı tane mi? Süpersin. Emir Kerem sen ne yapıyorsun?
Bak ne yaptım? Ama ama bu yatırmak şurada.
Oo. Ne ne pe- e- e, Emir Kerem ne o?
Bu ya ama bu yap, yapmak bu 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 ıdıda tutmuş.
<laughs> Üst üste mi çıkmış?
Ama olsun.
Evet peki Hüseyin. Hüseyin sen ne yapıyorsun?
Ma. Ben sana veririm. Al arkadaşım sen arada.
Ege.
Ama ne yap?
Yol mu?
Ama ne ne de döktü.
Efendim?
Bana ayı.
Oo. Kürşat sen ne yaptın?
Üçgen yaptı.
Üçgen yapmış Kürşat.
Tamam ya.
Yuşa sen ne yaptın?
Öyle araba
Araba yolu yapmış.
Arabam.
Vay.
Böyle araba yolu olmaz.
Zehracığım sen ne yaptın?
Oğlum ben de bir kaydırak yaptım.
Araba.
Kaydırak. Vay çok güzel.
Ben kay
Ervan Suna sen ne yapıyorsun?
ben e, ben kendi araba şekli yapıyorum.
Araba şekli yapıyorsun. Cemre'cim sen ne yapıyorsun?
Kaydırak.
Kaydırak.
Ben de kaydırak.
Umay Elif sen ne yaptın?
Kare.
Kale yaptım. Vay canına. Harikasınız.
Yok.